Kajitin, ne kajitin denge kab kartina, ne hal evneram, levedere kesaki ne kaj, betupa ya betupa, ambas. Merhaba işte. Merhaba. Merhaba. Ve çava ve ani. Ela çünkü bize hep ki oyu ziyoye. Ne kaj şey oyu, ne Kanser. Kanser, <laughs> ey selametiyle. Sağ ol kardeşler, <laughs> azim bre. Ve zahmeti ve Evet. Çant kez ve Çarık. Yani 4 kez operatı, 4 kez operatı ne, nafışa, bizim nafciye dar kısmı ne, tabi bizim rağcı, rağcı, dengacı, dengacı. Hayaldin ku, uh, biz jibye, sanduka, vi, qaz, denge, on, Ya oksijen yaz bahar, uh, sarmalı kurtek, جبو کو ба یخه به کار بینه د بن هندر نکرا با اخفه او قز نخشه جربه کی